Aa, hoş geldin yenge.
Hoş geldin Menekşe.
Hoş geldin yenge.
Canım.
Hayrola Menekşe?
Muharrem, ben dadı isterim.
Ne?
Duydun beni, ben dadı isterim. Senin bu afacan oğluna bakacak dermanım kalmadı artık.
Sen ne dersin be Menekşe? Biz kim, dadı tutmak kim? Etimiz ne, budumuz ne? Ayranımız yok içmeye, sen tahterevanla gidersin dadı tutmaya.
Hı, ben anlamam. Zülüflü Naciye'nin kocası nasıl dadı tutar peki? O senden daha mı çok kazanır?
Kusura bakma Menekşe. Ben dadı falan tutamam. Param yok.
Hı. Ha öyle mi canım?
Öyle canım.
Hı. Al o zaman canım. Hmm. Kendin bakarsın çocuğuna. Hadi be.
Ne gülersin be? Çok mu komik?
Gülmeyin kardeşim. Ayıp oluyor, ayıp.
Sen de gülüyorsun ama.
Komşusu dadı tuttu ya. Sırf onun altında kalmamak için dadı tutmak istiyor. Ama atacak ya hanımefendi.
Hmm.
Ben ne yapacağım şimdi Mehmet'e? Kurban olayım bir akıl ver bana.
Dadı tutacaksın Muharrem.
Olmaz. Hayatta tutmam.
Hemen celallenme koçum, önce bir dinle. Dadı tutacaksın ama öyle bir dadı tutacaksın ki Menekşe dadı istediğine bin pişman olacak.
Süper. Sen bu işi tam anlatsana Mehmet'e.
Hı. Bedava olmaz öyle. Önce haysiyetli bir çay verin kardeşinize, öyle anlatayım.
Nuri, hadi bir haysiyetli çay ver bakalım Peter abine.
Peki abi hemen. He.
Bize de getir bakalım.
Tamam abi.
Gece.
Ee? Menekşe, Menekşe, müjdemi isterim.
Heh. Aa, ne oldu be?
Dadı tuttum sana Menekşe.
Ay ciddi mi be, kurban olurum ben sana.
Aslan eniştem benim be.
Mua.
<laughs> Benim damadım karısını sever.
He valla.
Ee, sevsin bir zahmet, bulmuş benim gibi dünya güzelini. Hı?
Doğru valla. E ne zaman geliyor dadı?
Geldi, kapıda bekler. Dur çağırayım.
Aç aç aç.
Arzum.
O ne be?
Ay.
Merhaba.
Bu ne be? Muharrem. Bu ne be?
Dadı.
Dadı.
Ee, dadı.
Maşallah. Dadı da dadından yenmiyor be enişte.
Git. Git. Dadından yemiyormuş.
Pardon Arzu Hanım. Sizin daha önce hiç dadılık tecrübeniz oldu mu acaba?
Tabii. Referanslarıma bakabilirsiniz.
Hmm.
Referans yetmez bilirsiniz. Eğitiminiz var mı sizin?
Hı?
He?
Tabii. Fatoş haklı. Eğitimsiz olmaz.
Anaokulu öğretmenliğini yeni bitirdim. Ayrıca iki yıl pedagoji master yaptım. Anne ve çocuk sağlığı hakkında tez hazırladım.
Yani tamam güzel, iyi güzel. Eğitimini almışsınız ama... Yani becerebilecek misiniz bu işi?
Bunlar bebek sağlığı konusunda yaptığım araştırmalar için aldığım ödüller.
Hmm.
Bu da yılın dadısı ödülü.
Yılın dadısı öyle mi? Maşallah.
Bak dadı istedin, gittim en iyi dadıyı tuttum getirdim sana Menekşe. Mutlu musun hayatından?
Hmm, çok mutluyum çok. <laughs> Üf, kız Fatoş, bu dadı çok güzel bir. Ne yapacağım ben bununla? Çok korkarım vallahi.
Kız eniştemi ayartır değil mi korkarsın ha?
Üf, sen oğlum sen korkmaz mısın? Evin içinde dadı kisvesi altında fıstık gibi bir afet dolaşsa... Yani Selim'i ayartır diye düşünmez misin?
Aman Allah yazdıysa bozsun kız hala. E sen de o zaman konuş eniştemle. Ben bu dadıyı istemem de.
Olur mu kız öyle patladanak söylenir mi? Ay o kadar cıngar çıkardım dadı alsın diye. Şimdi nasıl da gönder derim. Tükürdüğümü yalamam vallahi. Münasip bir dilde kandıracağım artık ben Muharrem. Üf, haydi, hadi gel. Hmm. Efendim buyurun. Al paşa çayını al.
Sağ olasın be Menekşe. Kırk yıllık kahveciyim. Ama senin demlediği gibi güzel bir çay demleyemedim daha.
Afiyet olsun Muharrem'im.
<laughs>
Cemil'i yatırdım. Müsaadenizle ben de yatıyorum artık.
İyi geceler Arzum.
İyi geceler.
Bir dakika.
Allah yukarı bak yukarı. İyi misin?
Ya ben dadıya iyi geceler diyemedim deyip geliyorum.
Allah. Allah kız. Gel buraya bir yesin Nuri alçı. Otur oturduğu yerde.
Muharrem, bu ne biçim kıyafet öyle?
Hı?
Evin içinde resmen iç çamaşır defilesi yapar.
Nasıl isterse öyle dolaşır Menekşe, biz karışamayız.
Aa.
Hem dadı isteyen sen değil mi? Pişman mısın yoksa?
Yok, yok, yok değilim. Ben değilim canım. Niye? Yok.
Bak hala bakıyor.
<laughs> Merhaba Arzum.
Merhaba.
Oy, ay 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 ay. Aa, kahvede hava yorulmuşum be. Omuzlarım koptu resmen. Ah.
Ben size bir masaj yapayım o zaman.
Ne? Sonra da bana mesaj yap.
Yürü lan, yürü lan, yürü seni.
Dönün lütfen.
Döneyim. Oh, oh. O güzel ellerinle öyle güzel masaj yaparsın ki Arzum. İnsan her bir derdini unutur vallahi. Oh, oh, oh.
Aa, benim kocama masaj yapacak kadının saçını başını yolarım ben
Kız bana bak.
Aa, ne ya ben Menekşe ne yaparsın ya?
Ay yapmayın.
Menekşe dur.
Yapmayın ben defol derim sana.
Menekşe dur deme yapmayın.
Kovdum seni ben yürü.
Yapmayın ulan.
Hadi hadi gidelim kovuldu.
Ya Menekşe.
Hadi fırsatı git. Oh.
Yapamazsın Menekşe. Nasıl kovarsın dadıyı?
Niye? Kovdum bile. Tamam mı? Hı, bitti.
Peki çocuğa kim bakacak?
Ben bakarım çocuğuma. Bir daha dadım adı diyenin ağzını koparırım vallahi, yırtarım valla. Yırtar.
Tamam tamam kızma Menekşe.
Heh.